Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün browni ıslak kek yapıyoruz. Üzeri yaş pasta görünümlü, bol çikolatalı, sufle tadında harika bir tarif. Hemen yapımına geçiyoruz. Malzemelerimiz: 4 adet yumurta, 200 milim bardakla 1 bardak şeker, 1 bardak süt, 1 bardaktan biraz eksik sıvı yağ, 2 adet kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığının ucuyla karbonat, 3 yemek kaşığı kakao, 1 bardak tepeleme, bir de yarım un koydum. Kıvamına göre unu ayarlayacağım. Her yumurtanın boyutu farklı olduğu için 4 tane yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. 3 yemek kaşığı kakao, yaklaşık 50 gram. 50 gramlık paketiniz varsa direkt ekleyebilirsiniz. 1 su bardağı şekeri de ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri beraber çırpacağım. Şekeri eriyene kadar çırptığım yumurtalar krema kıvamına gelecek. Bu çok önemli çünkü kekin puf puf kabarması için, içi hamur gibi olmaması için çok önemli. Yaklaşık 4 dakika falan çırptım. Sütünü ilave ediyorum. Sıvı yağını da ilave ettim. Kaşıkla karıştırıyorum iyice. Köpükleri sönmesin diye çırpıcı kullanmadım. Kıvamına bakın. Sanki un koymuş gibi koyu bir kıvamda, krema kıvamında. İyi çırptığım için böyle yoğun bir kıvamda. Şimdi birazcık ununu ekliyorum. Biraz ekleyeceğim, bir karıştırayım. Kontrollü bir şekilde siz de ununuzu ekleyebilirsiniz. Çok katı bir kek hamuru olmayacak çünkü bu. Unları yedirene kadar karıştırıyorum. Şimdi de kakaoyu ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı, yaklaşık 50 gram kakaoyu.
2 paket kabartma tozu. 1 çay kaşığı da karbonat ekleyeceğim. Karbonatı eklememin sebebi de daha gözenekli puf puf olması için. 1 paket vanilyayı da ekliyorum. Biraz un ekliyorum. Kontrollü bir şekilde kakaonun, vanilyanın hepsinin karışması için. Önce kaşıkla bir karıştıracağım. Karıştırdım biraz. Şimdi de çırpmaya başlıyorum çırpma telimle. Köpükleri sönmeden şöyle akıcı bir kıvamda. Elinizle çırparsanız daha akıcı olabilir aynı bu malzeme ölçüleriyle. Çünkü ben blenderla çırptığım için krema gibi kıvamı oldu. İçine un koymadığım halde un koymuş gibi yoğun oldu. Kıvamı böyle yeterli. Yarım bardak kadar unum arttı. Yaklaşık bir tepeleme su bardağı un yeterli geldi. Şimdi tepsimizi yağlayacağız. Tepsimizi margarine yağlıyorum. Sıvı yağına yağlamıyorum. Margarin veya tereyağına tepsimizi yağlayınca kekimiz kalıptan daha kolay çıkıyor. Sizler de böyle yağlayabilirsiniz. Tepsimizi tamamen yağladık artık. Şöyle kıvamını son kez göstereyim. Bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi tepsime alıyorum. Yumurta ve şeker iyi çırpıldığı için kek hamurumuz köpük köpük, çok güzel kıvamı. Şimdi kabımızı sıyırıyorum. Kek hamurumun tepsiye eşit dağılması için kaşıkla düzeltiyorum. Fırınımızı 180 dereceye ayarladım. Sağından solundan yukarı aşağı böyle vuruyorum ki içindeki hava kabarcıkları kalmasın. Kekimiz güzel kabarsın. Çıkan hava kabarcıkları vurduğum zaman tekrardan onlar sönüyorlar, patlıyorlar. Yeterli. 1-2 dakika durduktan sonra tekrar 1-2 defa daha vuracağım. Fırına alma zamanı geldi. Kekimiz pişene kadar kekimizin sosunu hazırlayacağız. Şimdi kekimizi fırına alıyoruz pişirmeye. Sosumuzun malzemeleri: 1,5 bardak sütüm var. Yarım bardak toz şeker, yarım bardak sıvı yağ, 3 yemek kaşığı 50 gram kakao, 2 tepeleme yemek kaşığı damla çikolata. Sütlerimi sosumu hazırlayacağım kabıma alıyorum. 1,5'tan biraz fazla diyebilirim sütümü.
Yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Şekeri de ilave edeceğim. Kakaoyu da ekledim. Damla çikolata tercihe bağlı. Malzemeler birbirine karışana kadar karıştıracağım. Benim çocuklarım yoğun çikolatalı sevdiği için, öyle istedikleri için 2 kaşık koydum. 1 kaşık da koyabilirsiniz. Karıştırdım sosumu iyice. Şimdi çırpma teline biraz çırpıyorum. Malzemeler karıştı birbirine artık. Ocağıma alıp pişireceğim sosumu. Bir taraftan da kekim pişiyor. Karıştıra karıştıra sosu pişiriyorum. Bırakmıyorum çünkü damla çikolatalar var, dibinde tutabilir. Kaynamaya başladı artık sosumuz. Sosumuz pişti artık. Altını kapatıyorum. Kekimizi çıkarttım. Gayet güzel gözüküyor kekimiz. 20 dakikada yaklaşık benim fırınımda pişiyor. Siz de sık sık kontrol edin, kekiniz yanmasın. Her fırını pişirme süresi farklıdır çünkü. Kameranın açısına şöyle koyayım. Sosunu alması için kekimizi çatalla deliyorum. Her tarafını eşit olacak bir şekilde her tarafını deleceğim. Soslar içine geçsin diye. Şimdi de kekimi kesiyorum. Siz de istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben bu şekilde kesmek istedim. Şimdi de sosunu döküyorum. Sosunu sıcak döküyorum. Kek de sıcak. Sosu da sıcak. Bıçakla arasına sosları girsin diye kestiğim dilimlerin üzerinden gidiyorum. Gayet güzel oldu. Bol çikolatalı, bol çikolata sevenler için gayet güzel bitter çikolatanın lezzetini hissedeceksiniz. Çam fıstığına güzel bir şekilde süsledim.
Üzerlerine Hindistan cevizi rendesi de koymak istiyorum biraz da. Onları da koydum. Çok güzel oldu. Biraz ışıktan parladı ama gayet de güzel. Şimdi sunumuna geçiyorum. Daha önceden iki dilimini oradan çıkarttım. Tepsiden almam kolay olsun diye. Şöyle sosunu içerisine aldı. Çok güzel dinlendi kekim. Bol çikolatalı. Harika oldu. Şöyle tepsiyi de göstereyim. Tepsinin altına margarin sürdüğüm için hiç yapışmadı. Bol çikolatalı. Bu tarifi muhakkak deneyin diyorum. Üzeri yaş pasta görünümlü ya browni kekimiz. Muhteşem oldu. Şöyle keseyim çatalla. Yakından size göstereyim. Her tarafı bol soslu. Sosun içerisine aldı. Üzeri de yaş pasta görüntüsünde. Keki yumuşacık, sünger gibi. Kekin kıvamı çok güzel oldu. Ne çok kalın ne çok ince. Bu verdiğim ölçüler tam denk geliyor. Beyaz olduğunda daha güzel gözüküyor diye bir de böyle göstermek istedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bir dahaki videodan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.